<laughs> Çık abi.
Gelen bir kişi gördüm bu arada.
Şu lobiye bir gidelim de.
Aynen şuraya indi.
Aynen aynen.
Gördüm.
Evet.
Ben de
Kartal Baba Piro el
Ben de geleceğim oraya.
rushlıyorum oraya.
bombası diye.
Dur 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 agam dur dur, gitme gitme. Bırak onlar gelsin bize.
Çok kastı.
Gitme gitme gitme.
Ben öldüm. Silah yok.
Bende de Can sen biraz
Ben de öldüm, ben de bizim.
Kendim at.
sesini kıssana Can. Senin sesin yine çok geliyor abiciğim.
Bir dakika.
Nerede agam? Adam nerede? Adam nerede? Adamı bana bir göstersenize.
Kaçın önün binası.
Watch out!
Tamam. Adamda silah var. Gülüm oynamayın amına koyayım. Durun lan. Öldü mü?
Aldı aldı.
Abi İsmail varmış, ben unuttum ya.
Ben varım. Almama gibi ihtimalim var mı?
Tabii canım İsmail oradaymış. Ben sonradan fark ettim. Ben zaten Kartal var sadece. Aleykümselam, teşekkürler kardeşim benim, hoş geldin. Vallahi bir tane alırsanız sevinirim yani. Yeni telefona geçtik anasını satayım.
Abi geliyoruz.
Can sesini kıs.
Allah'ım. Bir dakika.
Arşa kadar şey yapma, yükseltme oğlum sesini.
E bana normal geliyor ki onun sesi.
Bana fazla geliyor.
Şimdi.
Bana da bayağı fazla geliyor ya.
Bana çok aşırı geliyor.
Alo.
Acayip çok geliyor.
Aynen aynen.
Alo. Şimdi nasıl?
Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika konuş bir daha.
Alo ses. Sesim de.
Güzel güzel. İyi mi sen de İsmail?
Tamam abi.
Ben de yine aynı ya.
Nasıl abi?
Kanka bir tık daha kıs o zaman.
Sen benim sesimi kıs abi bir de.
Dur ben kısayım biraz ya sesini.
İsmail abi.
Tamam sakın yükseltme.
Furkan abi her maça girmedi.
Yükseltme, böyle çok iyi.
Ben de M16 ile pompalı var.
Şu arkadaşı bir banlayın. Selin arkadaşımızı bir banlayın. Kaldırmayın banını. Bak banını kaldırmayın. Banlayın. Aynen.
Canım ya banladı.
Canı niye banladınız lan? Oğlum ne oluyor lan, bir şeyinizi yapamadınız orada, yemin ediyorum bak. Modluğunuzu yapamadınız ha.
Ya ben olacağım işte orada.
Dur bir dakika şuraya bakıp geliyorum dur.
Patata.
Canım bananı bir kaldırın.
Abi oraya ben baktım.
Ne yapıyorsunuz oğlum, manyak mısınız ya?
Pompalı M16 Mesut var bende.
Yanlış oldu o kesin. Kaydı kaydı Can. Kaydı kaydı.
Can gülme etti. Ya ne yapıyorsunuz?
Ona da modluk vermedin mi?
Aç.
Kime?
Can küfür etmemiş abi. Ya anlatmayın.
Modluk.
Marked a location.
Can küfür mü etti?
Etmemiş. Chat'e bakıyorum abi.
Oğlum Can bizim moderatör lan.
Alo, araç, yakıt yok. Yakıt yok.
Be manita. Kaldi araba yapıyorum.
Tamamdır Hilal, sıkıntı yok abi.
Ben adamlar Mesut komiser abi.
Ha push mi yazdı? Push için mi? Ya oğlum bir şey olmaz ya. Niye banlıyorsun çocuğu? Yazabilir.
Kuş.
O da gelip şey chatte şey yaptı kardeşim, reklam yaptı. Haklı bir şey yaptı yani çocuk. Push tem küfür değil ki. Yani nacizane bir söz.
Kuş ya.
Aynen naçizane. Aklıma dün motorla yaptığım şey geldi.
Fişek attılar.
<laughs> Allah'ım ya.
Nereden?
Nerede?
Okul. Okul tarafı.
295.
Aynen.
O araba olacak bu arada.
Aynen böyle.
O bot benim, o bot benim. Bot o bot o bot o.
Mesut'a vurmayı deniyorum abi ya.
Oğlum 295 dediğiniz yer neresi
Çünkü bir tek Mesut komiserim var.
Vurdum gene.
lan? Solda adam var,
Okulda
Ya burada bir yerde ya.
solda adam var.
Burada atmışlar. Burada burada.
Arkada adam var.
Ben görmedim. Tam gördüm.
Mesut komiser.
Ağaç dibi. Dur artık. Ama duracağın yer.
Çok kötü yerde durdum.
I need attachments.
Çok felaket arkada kaldık, çok felaket arkada kaldık.
Berbat bir yerde durdum ya.
Ya abi niye burada durdun?
Uy.
Watch out!
Arkadaki kaldı, ben ölüyorum. Arkada size bakıyor orada.
Tamam o bende, sıkıntı yok. Aha bu taraf var.
Okul baydı.
Aa bana koş 2 numara abi.
Marked a location.
Bekle bekle, sisliyorum orayı, bekle. Sisledim orayı. Kartal nerede o adam? Abi o adam school değil bu arada bak.
Tam yat aşağı.
Abi gel bana.
Ya buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Okey.
Tamam be oğlum, sakin olun chat ya, Allah Allah.
Lan ne kit var ne bir şey var ya.
Silah yok abi, Mesut komiser istiyorum. Tank gelecek adam dışı yaptı.
Göstersene. Göstersene şurada şurada.
Watch out!
O önünüzdeki adam vurdunuz mu kayadakini?
Burada burada.
Bitirdik bile.
Çok iyisiniz.
Şurada.
Watch out!
Şurada gidi.
At skarı.
Abi bu.
Gel at skarı.
Tamam, sıkıntı yok, alırım birazdan, dur.
Ya.
Birazdan alırım, birazdan alırım, dur bekle.
Aga mermi yok.
Önümüzde adam var. Nerede, hangi Toki?
Evet. Yan toki yana binanın yan tokisi.
Marked a location.
Kartal sis atsana yola, sis atsana Kartal. Adam bize bakıyor bak camda.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ses verme, ses verme.
Tamam, adam camda. Şu an önümdeki camda. Şurada.
Yok bu arada.
Marked a location.
Sen al bunu. Bunu al bak ama.
Agam koş bir şunu vuralım, alırım onu ya. Bombam var. Sıçtım onun bacağına.
Bu da.
Abi şey yok mu? Kit yok mu?
Gel bıraktım.
Ha neyse neyse. Şimdi. Ha bırak. Bırak.
Öldü mü o?
Hayır
Yok yok.
Hayır.
hayır hayır.
Başkasını vurdum ben.
Benle oyna. Benle oyna artık. Çatıda mı lan o?
Kaçıyor.
Geliyorum bir dakika.
Binaya geri girdi piç. Tövbe yarabbim.
Nasıl mi ya?
O Mosingi ben aldım beyler.
Ben bir kişi bu kadar uğraştırdı mı cidden ya?
Kartal M4 alabilirim şimdi abicim.
Şey versin, can versin Allah Allah.
Tamam vermiyorum.
Allah mesela bir tek o var. Bir tek o var. Bir tane demon attım var.
Allah Allah. Al hadi bıraktım.
Şey lazım bana.
Ne lazım?
Dürbün var mı dürbün? 6.
Gel gel. 4, 6 yok da 4 atabilirim.
Yok yok, 4 var.
Ama ben de azıcık hani 5.56.
Abi 762 verseniz verebilir misiniz? Ben komiserime yok da.
Al 7.62. 7.62 attım buraya.
30 tane 30 tane bıraktım ben.
I got supplies.
100 attım ben ya.
Kartal.
Ben AK kullanıyorum valla.
31 tane bırakmışsın abi.
Hani bir azıcık 5.56.
Bunların tankını alıp gidelim ya.
3 mermim var.
Ama tank da ters düşmüş.
Oha. Oha. Oha.
Araç var araç.
Neyse aracı gidelim.
Tamam beyler, tamam, sakin sakin.
Ne yaşıyorsun?
Can yaş kaç? Merak ettim sadece.
13.
Tamam.
Niye ben kullanıyorum?
Sen çünkü oradaydın geri zekalı.
2 dakikaya geliyor.
Tövbe yarabbim ya.
Ama bak. Ama bak. Böyle demeyecektim.
Ya bir denesene ya.
Vallahi yaparım ki.
Bir denesene.
<laughs> Bak deniyorum. Şunu bırak beni.
Watch out!
Ona beni.
Ya salak çocuk. Hacım arabamız yok. Benzin almadınız mı oğlum? Kimse benzin almadı mı cidden şu an?
Benzin çıkmadı ki alalım. Bir tane bile görmedim ben.
Ha, doğru, o doğru. Ha. Sen görmemişsindir de.
Bu arada.
Görenler de almamıştır.
Ben full rush yaptım ya. Loot bile yapmadım ya.
Allah'ım ya.
Benim lafım gitti İsmail, sen merak etme kanka.
Lootlardan aldım her şeyi.
Benim lafım gitti gideceği yerlere.
<laughs>
Cevap da verdi hatta farkındaysan.
Tövbe tövbe.
Yapıştır yapıştır, alma onu alma onu.
Ya bilmiyorum o aracı ben ya.
Yapıştır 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 İsmail, yapıştır abi, alma onu. Oğlum benim kitim yok lan bu arada. Loot'un hepsine çöktünüz ama.
Ne yapayım?
Bende var iki tane atarım.
Ay ay, ay. Gıdı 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 hoş hoş kış kış kış. Burada araç durmuş.
Sola git sola git sola git. Araç durmuş diyor solda.
Nerede?
Öldüm.
Sola git.
Burada mı?
Kanka sol sol.
Buggy öldürecek beni.
Watch out!
Adamlar nerede?
Ayak sesi duydum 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 içeride.
Hayır araç durmuş.
Bizimkinin de ayak sesi miydi?
Bilmiyorum. Araba araba araba, bagi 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 bagi.
Araç geldi araç.
Lan bin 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 bin. Adam binin binin. Alo bin bin. Bin bin birader bin.
Çok geç kaldık. Bu taraf.
Hayır.
Watch out!
Tamam sıkıntı o. Yapma, ben onu yakalayacağım. Ananı avradım, adam var burada.
Bura var.
Her taraf dolu bak. Burası dolu, burası full dolu, burası full dolu.
Nerede ya? Başka araç. Başka araç da geçti ha Boğaz.
Var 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 var, adam var.
Neredeler? Ben duymuyorum.
Beyler bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bomba çekti biri. Burada.
Bir yerden Uaz geçti ama nereden anlamadım ya.
Arka.
Arka var.
Arkada.
Nerede o?
Hangar tarafı.
Neredesin oğlum?
Arkaya dikkat edin ha.
Bende niye sürbün var ya?
Araç geçiyor. Şu taraftan Uaz geçti.
Marked a location.
Tamam geçsin geçsin, gel şuraya bir alalım. Bomba attı.
Bomba geldi, bir tane daha bomba geldi. Bu adam bir bak, bu adam bir yerde ama nerede bilmiyorum.
Watch out!
Ay
Arap değil mi anasını satayım, ne bekliyorsun?
Nasıl pusmuş
nereye ya?
Sis at, sis attım size.
Okey.
çalının içine girmiş ya.
Ben şu DP'yi çekerim ya.
Bot olabilir o.
Bir tane daha var.
O bot değil bak.
Buraya 556 bıraktım, bayağı alacaksınız.
Abi adam var gelin.
Alırım kanka onları ben.
Abi adam.
Tamam oğlum, arkandayım.
Geldim. Aynen şurada.
Watch out! Watch out!
Bot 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 bot.
O, vurmadım var ya bıraktım.
Alo.
Vurunca bıraktım.
Ya bu dedi ki bot değil ben de.
Ha.
Botları salıyor muyuz?
Agam bir tık sallarsanız çok sevinirim ya.
Evet.
Kadem şey yapma,
Ben bir tane vurdum mu?
Abi ben son canına kadar indirdim.
düşmesin amaç o. Sıkıntı yok.
Sonra bot olduğunu anlayınca bıraktım. Kart almadım.
556'lar neredeydi?
Kötü kart.
3x isteyen var mı?
İsmail.
556'lar.
O loot'un yanında mıydı?
Kartal'ın oradaydı.
Loot'un yanında mıydı?
Kartal'ın olduğu yerde. Aynen aynen lütfen orada. Ben DP'yi çektim ya, bıraktım Scar'la.
Tamamdır. 6 falan var mı? 8 6. 4 atarım.
Yok, 4 ile 3 var sadece.
Yok. 8'im var. 8'im var abi istersen.
3 isteyen varsa 3 isteyen varsa vereyim.
8'in var mı?
8'im var.
Ha, gitsene canın yanına.
Can nereye çıkıyorsun ya?
İsteyen var mı 3?
Ne kanki?
3 isteyen var mı?
Yok yok.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oğlum zaten arabanın canı az, geri zekalı. At.
Bir köprüye adam gitti bu arada. Uaz gitti oraya, ona göre oynayın.
Aynen aynen aynen.
Buggy de vardı bir tane tekli.
Gidiyorum oraya şu an.
Yok, o buggy buradan geçmedi ya.
Buradan geçmiş olabilir o.
Buggy başka yere gitti.
Bir dakika bir dakika. Şurada bir tık duracağım.
Tutacaklar var.
Uaz geldi buraya.
Şurada bir tık duracağım. Benzin baksanıza, benzin baksanıza.
Yok ki.
Hasta adam var.
Dur bir tık durmam lazım.
Bu arada gerek görürseniz işaretleyin ha, 2 level.
Aa bir dakika dur az. Benzin var burada beyler.
İşaretleyin.
Burada benzin var. Biri gelsin şunu alsın. Tam benim olduğum yerde. Benim olduğum yerde var.
Neredesin? Üstteymiş.
Bende bayağı yer var istiyorsan ben alayım.
Üste 20. Abi üst 20 üst. 6 3. 23.
Köprü boş abi gelin.
Hediye çekilişi. Penguin.
Buraya 3x attım.
Bir dakika.
Alacaklarsa.
Let's go.
I got supplies.
Bir dakika beyler.
Abi ben arbalet oynuyorum.
Can nereye gitmiş öyle ya?
Arbalet oynuyorum.
Agam eline adam akıllı bir silah alsana, yok mu ya?
Hadi neden arbalet oynuyorum?
M
Benzini bastınız mı beyler?
M7 veya DP verebilirim. Araç nerede ki? Ha, burada. Basacağım ben benzin.
Bak şimdi Furkan abi Furkan abi.
Kartal niye öyle yapıyorsun?
Köprüyü tutuyorlar. Köprüyü tutuyorlar.
Ya kullan ya bırak agam.
Ben bir şey hissettim de o yüzden. Ben onu sürersem.
Köprüde adam var. Tutuyorlar.
Adam var, adam var, adam var.
Bir bineyim.
Neresinde var ya?
Ha, park etti oraya, park etti oraya. Park etti oraya.
En arka baba var. Baba.
Sağdaki araçların oraya park etti.
Yola diziyorlar oraya.
Bak şuraya kadar geçeriz bu
Sağdaki
Bunlar biz yer.
arada ya.
Watch out!
araçların orada.
O ileri kadar
Ben önden
Bir dakika ben köprüyü
geçeriz ileri kadar.
gideyim.
Adamlar burada, burada, burada bak.
Watch out!
Adamlar orada, gördüm adamları.
Kartal be, Kartal sal abi, sal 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 sal, arabayı sal, arabayı sal.
Ben önden gidiyorum.
Bin arabaya. Beyler koruyun. Koru koru koru, koruma ateşi aç. Beyler koruyun. Ateş açın.
Uy,
Yapma be.
Nereden vurdu o seni?
fark etmedim. Konfig olabilir mi? Azıcık sola gel.
Bir dakika. Diğer araçla geliyoruz biz de. 4 numara hazırlan, seni almaya geliyorum bak.
Yo yo yo, gelme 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 gelme. Oradan koru, oradan koru abi, dürbününüz falan da var, her şeyiniz var.
Az yaklaşacağım.
çok vurdum.
Sıçtım onun ağzına. Göstersene. Kurban olayım göster ya. Göster. Yo yo göster
Marked a
Şunun arkasında canı yok.
göster.
location.
Arabanın orada değil mi? Bir gösterir misin?
Arkadan motor. Tam öldü bu.
Tamam güzel.
Adam bin pişman oldu geldiğine motorla.
Çık. Aa nasıl yemedi o? 7-1. Aa. Öldü. 7-2.
Ne?
Nasıl yemedi lan o? Ne güzel bakıyor kurban olduğum. Demeye gitti adam.
Bomba geri at. Üste çıkmış, üste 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 çıkmış.
Orada bir kişi daha var. Orada bir kişi daha var. Aa gördüm onu.
Marked a location.
Şuraya çıkmış.
Şerefsiz.
Sis var mı?
Sis at, sis at, sis at, sis at.
Can bas, can bas.
Aşağı atladı adam ha. Aşağı atladı.
Hayır hayır hayır. Arabanın arkasında abi.
Ben can bas abi, can bas. Alan, alan, can.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alan, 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 alan.
Bir seri gelsin bana.
Pikachu'ya koş, Pikachu'ya koş artık.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Can.
Öl.
4 numara, 4 numara koş bana. Alo.
Aga biz direkt gidiyoruz Kartal'la.
Yo sargı basın bir şey olmaz ya.
Tamam biz aldık bunu.
Bas bas sargı bas.
Yo yo.
Gitti abi lootlarına bakalım.
Az diyor, az diyor. Sargıya gerek yok ya, direkt kit basıyor.
Tamam gel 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 gel.
Bakın bunların lootlarına.
Ben bir loot mu alsam? Benim gram da lootum yok.
Üf, hayvan gibi loot var bunlarda. Bir ben yokum adamların lootunda Allah aşkına.
Ben geliyorum Kartal gel. Beyler burada araba var, arabayla hemen seri gelin.
Aynen öyle.
Çok ye azıcık çok yemeye başlamış oldum.
Birazdan çok felaket vuracak, ben size
Abi,
Azıcık olsun.
söylüyorum.
abi alan sağlam olmaya başladı.
Fazla kalmayın orada beyler, seri gelin.
Geldik geldik.
Geliyorum.
Hadi bini salmayak.
Çok vuruyor ya.
Gelirsiniz gelirsiniz. Sargı margı basın.
İlk maç yediğimiz etki bu maç artı olarak almışız ama.
Aleykümselam kaptan, hoş geldin kardeşim. Oğlum ben de diyorum bu chat.
Abi ilk maç yediğimiz
Ben de diyorum bu chat niye akmıyor bugün ya.
niye çaldı?
Kapatmışım giren çıkanı.
Tepeye oynayalım mı ya? Şu işaretlediğim yere.
Bekle bekle oynayacağız. Bunun benzini var mı?
Var.
Var.
Benzin var.
Bekle ben de arabayı bana salın.
Yeter de artar bu alan için.
Aynen arabayı bana salın. Ben şimdi alacağım.
Abi arabayı bir BJN'ye geçip baksana be. Mük.
Ben M4'ü daha yeni buldum ya. Vurduğumuz adamdan
Abi eğer win alırsak 99 at bence chat'e.
Oğlum coins yok fazla bugün. Bugün 29'luk idare etsin chat.
Ama o zaman en az kişi at veya en çok.
15 yapıyorum aga, 15.
Yani şey iyidir ya.
Alan çok az.
15 yapıyorum.
2-3 coins de iyidir ya.
Bu evler dolu mudur acaba?
Kastı. Kastı kastı.
Boş.
Boş ses gelmiyor.
Uçaktan kasmıştır ya. Sıkıntı yok, devam.
Tepeye bakacağım. Öbür... Aa bir dakika.
Evet.
Yok.
Duralım mı abi?
Bir dakika dur abicim.
Abi ben bugün çok unutkan oldum ya. Biliyor musun ne kadar sıcak oldu bu tepe kısımda. Pervaneyi açmamışım. Hiçbir şey yapmamışım bugün. <clears throat>
Alan militerinin içine veriyor. Ya da buraya verecek.
Burada kalacağım ya.
Bu tepeyi ya.
Aynen abi. Telde adam olabilir bu arada. Tamam tamam dur abi dur.
Drop attı.
Gitme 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 Kartal.
Tel dolu bu arada.
Boşver.
Gitme abicim. Drop'a gerek yok. Şu an kaldı 6 kişi.
Deyip Kartal'ın gitmesi.
Bende yelek yok ya. Bir level var. O da kırık.
Tamam, alabilirsin kanka istiyorsan aşağıda.
Var orada yelek bu arada dropta.
Gideyim alayım geleyim hemen.
Arkadaşım bu adamlar acaba neredeler ya?
3 hasarlı var.
Alan nasıl verecek? Tamam bunlar teli abi tel.
Yok oğlum, baktım telde kimse yok.
VSS atıyor bir yerden ibne.
VSS. Ya gene bu VSS.
VSS atıyorsa uzak bir yerden atıyordur bu arada.
Watch out!
Büyük ihtimal şurada bir yerde.
13 kişi vardı.
Bir yerde kaldı.
10 kişi kaldı da. Bu 3 kişi nerede öldü? Uzaktalar büyük ihtimalle.
Nereden atlar size VSS'i?
VSS
Şu taraf olabilir bu arada.
Neredeydiniz o sırada?
abi bilmiyorum VSS arkamda değil.
Neredeydiniz? Neredeydiniz?
Ben
Watch out!
Siz neredeydiniz?
bence şuralarda bir yerdeler ama.
Oğlum sesim geliyor mu?
Abi senin sesin ben şimdi.
Geliyor.
Geliyor da bilmiyoruz bilmiyoruz.
Siz neredeydiniz? VSS geldiği zaman neredeydiniz? Onu soruyorum.
Bak
Şurada.
Watch out!
Şurada.
Watch out!
ben şurada.
Burada mıydınız?
Evet.
Dağdan atsaydı Can ölmüştü şimdi.
Marked a location.
Marked a location.
Yanlış attım.
Soldan atsa her yerde görürdü.
Elde olsa görürüm.
Ne
Sıktığı zaman
Bence
vardı?
ekrana bakmadım
oynayalım ya.
Ne var dropta?
nereden kan çıktı diye.
Ne vardı dropta?
Avuk var avuk.
Gördüm gördüm gördüm.
Watch out!
Oynayalım ona tek bu arada.
Ağaca geçti mi o? Ağaca geçti mi?
Raşla raşla
Geçti.
Geçti.
raşla raşla.
Raşla raşla raşla, alma canı, alma canı, raşla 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 raşla.
4 numarayı alma raşla. Hayvan herif ya.
Yumrukla yapacağım.
Durma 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 durma.
Yumrukla.
Al canı al şimdi, canı al, canı al. Can seri bin.
Beni alma, beni alma, alma.
Ya devam et, devam et, gir içeri. Ya da girme. Girme, bir yere al direkt, bir yere al, bir yere al. Yer al hemen, yer al hemen. O tepeye
Nereye alayım?
Watch out!
al, tam tepeye al, tepeye al, git tepeye git gene.
O tepeyi almışlarsa çok büyük sıkıntı. Tamam. Kal orada. Yukarıda kal.
Ben tele alacağım abi. Üf 6x varmış.
Bakalım bu adamlar nerede acaba ya?
Ben tele alacağım abi şimdi.
Pusuyorlar, nerede olacak ya?
Tamam ama nerede pusuyorlar o var işte.
Bana VSS atıyor bana.
Aa aynen.
Ya
İki tane
Sesi
bu yavşak nerede?
sıktım.
duydum. Şşş, can.
Kimdir nerede ya?
Allah önümde çıktı.
İşaretle.
Sıçtım onun bacağına.
Nerede?
Aldım baygını. Baygın
Tamam.
Watch out!
şuradaydı, aldım.
Abi arkadaşı beni bitirecek. Bu çitin arkasında.
300 metre.
Onun çitin arkasında.
Neyin arkasında?
Tam o çitin arkasında.
Watch out!
Şuradaki bak.
Gördüm onu, gördüm onu, gördüm onu.
Azıcık yakıt var.
Body yedi benden.
Kartı araçla, kartı araçla.
Ya benden body yedi öldü ya.
Aldım abi.
Öldü.
Bir tane mermiyi aldı ya. Git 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 alana git.
İki mermi abi.
Ha, yerde yatıyormuş ya. İki tane sıktım ona ya.
Yüreğimi indirdi. Yavşak.
Rastgele sıktım, adam oradaymış.
Son bir onu bana salsanıza ya beyler.
Yüreğimi indirdi herif.
Kilim yok. Şey çıksın, video çıksın ya.
Sonuncu da kimdir nerede?
Samet burayı kırp Samet. Bu dediğimi kırp.
%100 bu tel.
Kimse bizi anlamasın yani anlatabiliyor muyum?
Telde değil.
Oğlum telde değil, tele baktım baktım. Her yerine baktım telin. Onu öyle. Yo değil.
Ben attım bombayı.
Sonuncu yok ya. Bunda benzini kalmamış.
Git abi arka patladı. Abi var ya, bu bot ve yerin altında olan bir bot.
Alan ölmesin mi?
Tahmin ettiğin yerdeyse var ya olay çıkar ha.
Watch out! Watch out!
Ben de orayı düşündüm.
Dediyse var ya.
Ben de orayı düşündüm. Ha
Alan öldü.
Alan öldü.
bak öldü. Gerçek adammış ama.
<laughs>